Bismillah. Birinci Reşha, birinci Reşha. Arkadaş, Halikimizi tarif eden, Halikimizi tarif eden pek büyük, pek büyük bir şahsiyeti maneviyeye malik, pek büyük bir şahsiyeti maneviye malik ve bir bürhan-ı natık ve bir bürhan-ı natık dediğimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam kimdir? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam kimdir? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam kimdir diye sorulan suale cevaben deriz ki, diye sorulan suale cevaben deriz ki, o Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, o Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam öyle bir zattır ki, öyle bir zattır ki, öyle bir zattır ki, azameti maneviyesinden dolayı, azameti maneviyesinden dolayı, azameti maneviyesinden dolayı sat-ı arz, yani yeryüzü, o zatın aleyhissalatü vesselam Mescid-i Aksasıdır. Sat-ı arz, yeryüzü, o zatın Mescid-i Aksasıdır. Mekke-i Mükerreme, Mekke-i Mükerreme onun mihrabıdır. Mekke-i Mükerreme onun mihrabıdır. Medine-i Münevvere onun minberi fazlı kemalidir. Medine-i Münevvere onun minberi fadlı, fazlı kemalidir. Cemaate, cemaate, cemaat-i müminine, cemaat-i müminine, cemaat-i müminine en son ve en âli imam. Cemaat-i müminine en son ve en âli imam ve nevi beşerin ve nevi beşerin hatibi şehridir. Nevi beşerin hatibi şehridir. Saadet düsturlarını, saadet düsturlarını beyan ediyor.
Saadet düsturlarını beyan ediyor. Ve bütün enbiyanın reisidir. Ve bütün enbiyanın reisidir. Onları tezkiye ve tasdik ediyor. Onları tezkiye ve tasdik ediyor. Çünkü dini bütün dinlerin esasatına camidir. Çünkü dini bütün dinlerin esasatına camidir. Ve bütün evliyanın başıdır. Ve bütün evliyanın başıdır. Şems-i Risaletiyle, Şems-i Risaletiyle onları terbiye ve tenvir ediyor. Şems-i Risaletiyle onları terbiye ve tenvir ediyor. Pratik Osmanlıca okuma dersleri arkadaşlar. Hep bendeniz öğreniyorum. Öğrendiklerimi, çalışmalarımı da bu şekilde videoya kaydedip YouTube'a atıyorum. Hatalar, kusurlar affola. Aşağıda yorumlara yazarsınız şurada hata yaptım diye. Hep beraber hatalarımızı da düzeltmiş oluruz. İnşallah sizlere de yardımcı olur. Çünkü el yazısı okunuşları ve yazılışları biraz farklı. Bu Latince'de de böyle. Osmanlı Türkçesinde de böyle. Yani kitap matbu yazış tarzlarıyla sanatlı bir yazı tabii ki e, fontlar ve farklı farklı stiller var. Bu her e, her ülkenin farklı farklı hatları var. Dolayısıyla el yazısıyla normal klavyeden yazılan veya matbu yazılanlar farklı. Dolayısıyla bunları inşallah hep beraber öğrenmiş oluruz. Allah işlerinizde kolaylıklar ihsan etsin. Cümleten selamünaleyküm.